Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem karelerinden hazırladığım özel ve özenli videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.